Kim geliyor? Kim? Kimdir o? Aslında orada sinyalleri yakmış. Kırmızı kart yiyip Galatasaray'a bir puanı hediye ederken. Evet, beklenen an geldi. Kim geliyor? Videolarımızla devam ediyoruz. Kim geliyor? Kim? Kimdir o? Onun adı Elias Jelert. Elias Jelert. Jelart, Jelart gibi telaffuzları var. Geldiği zaman tam detaylı öğreniriz arkadaşlar. Galatasaray'a hayırlı olsun diyebiliriz. Futbolcunun kendi kulübü resmi sayfasından Galatasaray'la görüşmeler başladığını sosyal medyaya bildirdi zaten. 21 yaşında sağ bek, Danimarkalı bir İskandinav ülkelerinden gelen futbolcular çok savaşçıl olur. Hakikaten tam bir profesyonel olurlar. Bu arada Galatasaray'a karşı iki maçta da oynadı. İçerideki maçta son dakikalara doğru kırmızı kart yiyen futbolcuyu hatırlayın arkadaşlar. İşte Jelert o futbolcu, aslında orada sinyalleri yakmış. Kırmızı kart yiyip Galatasaray'a bir puanı hediye ederken, tabii işin esprisindeyiz. Deplasmandaki maçta da yine sol bekte oynamış. Yani iki tarafta da oynayabilen bir futbolcu. Dinamik, genç bir oyuncu. Umarım tutar. Yani yaklaşık 10 milyon euro bonservislerden bahsediliyor. 10 milyon euro eden topçular tabii ki kaliteli topçular olur ama her çiçek her toprakta yetişmeyebilir. O yüzden bekleyip göreceğiz. Geleceğe yatırımdır. Yani büyük kulüpler de peşindeydi ama Galatasaray aldı. Demek ki futbolcu hani hem para tatmin etmiş onu hem de o ambiyans falan etkilemiş diye düşünüyorum. Elias Jelert Christensen Galatasaray'a hayırlı uğurlu olsun. Hoş geldin. Sefalar getirdin Galatasaray'ımıza, Danimarka'nın yakışıklı asi çocuğu.